Dünyanın en yüksek dağları arasında kaybolmuş bir yaratık. Himalayaların sisleri arasında dolaşan, görenleri hayrete düşüren bir efsane. Yeti. Bugün bu gizemli yaratığın izlerini süreceğiz. Gerçekten var mı yoksa bu sadece dağların ardında kalan bir efsane mi? Yeti, asırlardır Himalayaların yüksek zirvelerinde yaşayan bir yaratık olarak anlatılır. Beyaz kürklü adam, kar adamı ya da dağ canavarı olarak da bilinir. Bu yaratığın izine ilk kez 19. yüzyılın sonlarında İngiliz dağcılar tarafından rastlanmıştır. Ancak Yeti hakkındaki hikayeler çok daha eskiye dayanır. Himalaya köylüleri nesillerdir bu yaratığın varlığından bahseder. Yeti'nin izleri Himalayaların zorlu doğası ve aşılması güç zirveleri arasında kaybolur. Ancak bu yaratığın gerçekten var olup olmadığı hala büyük bir soru işareti. Görenler Yeti'nin insan boyutlarında güçlü, beyaz tüylü bir varlık olduğunu anlatır. Peki bu yaratık gerçekten var mı yoksa bu sadece bir efsane mi? Yeti sadece yerel halkın inandığı bir yaratık değil, aynı zamanda bilim adamlarının ve kaşiflerin de dikkatini çekmiştir. 20. yüzyılın ortalarından itibaren birçok araştırma ekibi Yeti'nin izini sürmek için Himalayalara gitmiştir. Bu araştırmalar sırasında devasa ayak izleri, kürk parçaları ve garip ses kayıtları gibi ipuçları toplanmıştır. Ancak bu ipuçları Yeti'nin varlığını kanıtlamaya yetmemiştir. Bilim adamları bu kanıtların aslında Himalayaların zorlu koşullarında oluşan doğal olaylar olabileceğini öne sürüyor. Peki bu yaratığı gerçekten bulmak mümkün mü yoksa Yeti doğanın yarattığı bir illüzyon mu? Yeti'nin varlığı hakkında birçok teori ortaya atılmıştır. Bazı araştırmacılar Yeti'nin aslında soyu tükenmiş bir ayı türü olabileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise Yeti'nin evrensel süreçte izole kalmış bir primat türü olabileceğini savunuyor. Ancak bu teorilerin hiçbiri Yeti'nin varlığını kesin olarak kanıtlayabilmiş değil. Yeti'nin izlerini sürenler bu yaratığın Himalayaların derinliklerinde saklandığına inanıyor. Ancak bu yaratık hakkında toplanan kanıtlar oldukça sınırlı. Yeti gerçekten yaşayan bir yaratık mı yoksa sadece halk hikayelerinin ve kolektif hayal gücünün bir ürünü mü? Bu sorular bilim dünyasında hala cevap bekliyor. Yeti sadece bir yaratık olarak değil, aynı zamanda kültürel bir ikon olarak da bilinir. Özellikle Himalaya halkları için Yeti, doğanın güçlerini ve bilinmezliğini temsil eder.
Yeti'nin hikayeleri bu halkların kültürlerinde önemli bir yer tutar ve onların doğayla olan ilişkilerini yansıtır. Aynı zamanda Yeti'nin modern popüler kültürdeki yeri onun bir efsane olarak kalıcı olmasını sağlamıştır. Yeti'nin izini süren bilimsel araştırmalar bu yaratığın gerçekten var olup olmadığını sorgulamanın ötesinde doğanın ve efsanelerin insan üzerindeki etkilerini de incelemektedir. Yeti'nin varlığı bilim dünyasında olmasa da kültürel olarak hala büyük bir öneme sahip. Yeti, Himalayaların karanlık zirvelerinde gizlenmiş bir sır mı yoksa sadece bir efsane mi? Onun hikayesi insanlığın bilinmeze olan merakını ve doğanın gizemli güçlerini temsil ediyor. Bu yaratık gerçekten var mı yoksa sadece dağların sisleri arasında kaybolmuş bir hayal mi? Bu sorular belki de hiçbir zaman tam olarak cevaplanamayacak. Peki Yeti hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Gerçekten bir yaratık mı yoksa sadece bir efsane mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve bu tür gizemli hikayeleri keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.